Döf. Uf. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Han kanaldan Samet'e bakacağız. Biraz önceki videoda çekemediğim için bir daha göstereceğim. Oğlum ya çok üzücü lan. Ölmüş. Ben bunu daha yeni öğrendim oğlum. Bir iki gün önce öğrendim. Ulan ya çok üzücü. Gerçekten çok üzücü ha. Ama Zümert abiye bakalım. O konu nereden geldi vallahi ben de bilmiyorum. Zümert sıfır. Abimize bakalım. Evet. Yine eski videolar yok. Ana lan. Şu çizim mi lan? Bu müthiş çizimi için bana oyun. Ana. Lan Mert abimin ben bu kapak fotoğrafını bir yerden ayarladı zannediyordum. Oğlum çizimmiş lan bu. Ama uzaktan bakınca vallahi çizim gibi durmuyor. Tamam yeter. Üzücü habere geçecek şimdi. Allah rahmet eylesin diyor. Camiden kaldırılacaktır. Bir kral daha gitti. Nasıl yani? Bir kral daha gitti dediğin... Lan de... O... Nasıl yani? Bir kral daha gitti dediğine göre o zaman önceden bir kişi öldü mü lan? Pamir? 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 Oldu mu? Dur oğlum yanlış aldım. He tamam.
Eski YouTube kanallarından ne oldu? Bir Lazali. Laz abi yaklaşık iki aydır video atmıyor. En son e-futbol videosu atıp daha sonrasında hiç video atmamıştı. Büyük ihtimal dinlenme moduna girdi, daha sonrasında tekrardan başlayacak. İki La Casa.
Dinlenme modu şüpheli.
Yani yeni adıyla Exo Alperen. Exo Alperen yeni bir kanal açıp oradan devam etti. Ama öncesinde La Kasaba adındaki bir kanalı vardı ve oraya LOL videoları atıyordu. O kanalı bırakıp Brawl Stars'a başlayıp Exo Alperen olarak geri döndü.
Ya tamam tamam.
üç Hugola.
Tamam.
Hugola aslında bırakmadı. Hugola'nın kanalını şu an
Google kim? Ama at kafasını biliyoruz tabii ki. Kayıp ikizimi buldum. Videosu var Pamir abimin.
Hayatını kaybeden ünlü YouTuber'lar diyor.
Hi, ik ga deze jurk verkopen, want ik spaar voor een elektrisch piano.
Kesin Samet abi vardır.
Super cute.
Bu videoyu hemen yine izleyelim. Sizi yormayacağım tabi. Yani sıkılıyorsunuzdur kesin, o yüzden hemen geçeceğim. Ya tamam tamam. Oğlum bak.
Verkoop wat je hebt.
Ik verkoop deze leuke kaptafel.
Krijg
Çok komik.
Geef me nieuwe lastig.
wat je wil.
Ben ne demek vallahi bilmiyorum. İtalyanlar mı?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte
Ya tamam tamam. Tamam biliyoruz tamam.
bizim oğlanın rahatına bak, Çağatay Akman'ın parodi şarkısından biliyorsunuz çoğunuz.
Emirhan Özgün.
otuz yedi milyon nedenle yangın çıktı demişlerdir.
Tamam ben buna geç.
Yani çok önemli Joker'da fenomen.
Yangın çıktı.
Net bir ihtimal ortaya
Can Demir'den öğrenmiştim.
çıkardı illaki. Cem abi YouTube'la uğraştığı için belki bu adam harbi ölmüş ya.
Şuralarda falandı.
Ee, yani YouTube'da herkesin birçok, Allah rahmet eylesin. Kardeşi de ölmüştü dediğimiz gibi. Melek Duymaz da ölmüştü onunla beraber.
Ya tamam tamam ha.
Yani diyecek bir laf yok. Allah rahmet eylesin. Sırada geldik. E, yani YouTube'da herkesin birçok tanıdığı Cem abi var.
Cem.
Öldüğünü tahmin, yani Cem abinin üst oluyor.
Tamam geç geç.
Bazen biliyorsunuz benim bir tam bilmiyorum.
Ha tamam geç artık, ne konuştun?
Sıradaki YouTuber'ımız takım elbiseli oyuncu. Kendisini
İşte ben tam burada öğrendim.
neredeyse hiç izlemedim. Kendisi daha çoğunluk ne videoları atmış? Roblox atmış. Aynen, çoğunluk Roblox. Bu Han Kanal'la takılıyordu zaten. Han Kanal'ın ekibindeydi. Bir hastalığından dolayı öldüğünü biliyorum. Yanlışım olmasın. Yani hastalığından dolayı öldü diye biliyorum. Samet abiye Allah'tan rahmet diliyoruz. Sıradaki YouTuber'ımıza.
Bak bu kısım işte çok önemli ya. Dur lan. Alem pratik. Neyse onu sonradan siz de izlerseniz ben de izle. Bu ne oğlum?
Okudum, kabul ediyorum yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet.
Tövbe. Tamam arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.